Güzelce bu pirinç yufkalarını ıslatıyoruz. Bu arada sütü kaynattık ama sonra ılıttık tekrar, değil mi?
Tabii. Evet, kaynatıyorsunuz.
Kaynar süt kullanmıyoruz.
Ya o zaman hamurlaşma yapar.
Tamam. Önce kaynattık. Şeker, vanilin hepsi güzelce eridi. Ondan sonra artık şerbetini döküyoruz.
Evet, döküyorsunuz.
Hı hı.
Yarısını, şu şekil yarısını döküyoruz.
Tamam. Peki bir paket güllaça, bunu böyle hazır alıyoruz ya, kaç litre süt kullanalım?
Evet. 3 kilo gider.
3 litre süt.
Evet. Aslında
Peki. Şeker ne kadar koyuyoruz ona?
1 litre 250 gram koyabilirsiniz.
Tamam. Tamam. O zaman 3 litreye 750 gram şeker kullanıyoruz.
Tamam. Evet.
Ben şimdi soru sorarken biz buraya kaç kat koyduk?
Tamam. Tabii. 4 kat koyabilirsin. 4 de üst katına koyuyorsun.
Evet. Ha, bir böyle batırıyoruz, sonra tekrar şerbeti üzerine de döküyoruz.
Tabii. Tabii. Hı.
O onu çekecek.
Evet. Evet. Aslında şu anda 10 dakika beklemesi lazım. Yani 10 dakika bekleyeceksin. Bu süt çektikten sonra ikinci katını koyuyorsun.
Tamam. Ha.
Tabii yani
Önce alt tabakasını yapıyoruz.
evet.
Bir 10 dakika bekletiyoruz. O onun sütünü, şerbetini çekiyor. Ondan sonra devam ediyoruz.
Tabii. Hı. Bakın. Bu şimdi çekmesi lazım.
Hı hı.
Sütü çektikten sonra hatta üstünü kapatmalar lazım. Daha sonra devam edecekler.
Tamam.
Malzemeyi koyduktan sonra.
Tamam. Evet, şimdi genelde sade yaparlar ama muzlu da olur.
Evet. Tabii.
Muzu böyle ortadan dörde böldük, dilimliyoruz ve her yere güzelce yayıyoruz.
Evet.
Tam iftar sofrasına layık bir tatlı, böyle hafif ama lezzetli, sindirimi kolay.
Evet. Şimdi fındık koyuyoruz.
Bu da tamam artık.
Tamamdır bu da.
Şimdi kalan şerbeti de yine üzerine döküyoruz.
Evet. Ya
Buzdolabında ne kadar beklesin?
bunu en azından bir saat aslında bir saat önce yapman lazım. Dinlenmesi lazım.
Tamam.
Biraz yani tabii çekmesi lazım.
Çeksin çünkü, değil mi şerbetini?
Evet, çünkü sonuçta nişastadır yani serttir yani yumuşaması lazım.
Hı, tamam. Bir saat sonra da yemeğin üstüne artık tatlınızı yiyebilirsiniz.
Tabii ki.
Şimdi porsiyonluk hazırlayacağız, değil mi?
Evet, porsiyonluk hazırlıyoruz.
Şöyle iftar sofrasında eğer misafirleriniz varsa, konuklarınız varsa onlara böyle tek tek porsiyonluk hazırlayabilirsiniz.
Tabii tek kişilik.
O da çok hoş olur.
Evet.
Şimdi bunu da cevizli yapacağız.
Fazla şerbetini aldık. Çünkü şimdi şekil vereceğiz.
Evet.
Orada şu an iki yaprak var.
Yani bir, evet iki ama bir yaprak.
İki kat var. Aha.
Bunu böyle sarıyoruz ama bunu çok acele etmemiz lazım.
Üst üste.
Çünkü evet alamayız yoksa.
Yoksa hemen dağılır. Aha. Böyle gül böreği gibi sardık.
Evet. Hı hı.
Bunların üzerinde çilek ve kiviyle süsleyeceğiz.
Tabii çilek, kivi.
Böyle hazır mı bunlar? Ya da biraz daha küçülteyim mi?
Evet hazır ama tamam biraz küçültün.
Vallahi çok güzel görünüyor aralara. Hem meyve de yemiş oluyorsunuz.
Evet.
Hem de hafif bir tatlı. Ve ayrıca masanızı da çok güzel süsleyecek. Şöyle buyurun.